Turn Atlantic. Night calling in a phantom. Told them, hold it, don't you panic. Took an island, left the mansion. Drop the roof, more expand.
Evet, hamsimizi yapmak için yarım mısır unu ve normal beyaz un koyuyoruz. Belli miktarda tuz atıyoruz. Hamsilerimiz bir kabın içinde bekliyor. Normal un ve mısır ununu tuzla beraber karıyoruz. Kardıktan sonra tek tek içini temizlediğimiz hamsileri, kılçığını çıkardığımız hamsileri ikisini birleştirip mısır unu ve normal unla karıyoruz. Una bulayıp karıştırıyoruz. Bu işlemi bütün balıklarda tekrarlıyoruz. İki balığı birleştirmemizin sebebi daha kolay pişmesi, daha kolay kızarması ve daha iyi olması.
Annem de çok becerikli kadın.
Annem çok becerikli bir kadın olduğu için her gün beş öğün biz bu balıktan yiyoruz. Şimdi unladığımız, una buladığımız balıkları, hamsileri kızartmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir buçuk kilo hamsimiz var. Kızgın yağın içine iki iki beraber una buladığımız hamsileri kızartıyoruz. Yağın iyice kızarması gerekiyor. Kızması gerekiyor. Yaklaşık yüz kırk derece olduktan sonra balıkları atabilirsiniz kızarması için.
İyice kızaracak. Çıtır çıtır olacak. Kılçıkları temizlendiği için dilediğiniz gibi ekmekle yanında güzel bir kıvırcık salatasıyla yiyebilirsiniz. Tek tarafı kızardıktan sonra iyice kontrol etmeniz gerekiyor. Kontrol ettikten sonra eğer hafif pembeleşmeye başladıysa ters çevireceğiz. Ters çevireceksiniz. Ve iki tarafta iki balık da yenmek için iyice kızarıyor. Ağızlarınıza layık harika bir çıtır tat veriyor. Yağınız biraz kararabilir çünkü mısır unu ve normal un karıştığı zaman hafif pembemsi bir renk oluşturuyor. Süzgeçli bir kepçe yardımıyla, spatula yardımıyla toplayıp üstünde bir peçete, yağ emici bir gazete ya da peçete bulunan tabağın içine koyuluyor. Bu fazla yağın peçete tarafından emilmesini sağlıyor.
Gördüğünüz gibi yağ ocağın altı sonuna kadar açık değil. yüz kırk derece, yani kızartacak şekilde olduktan sonra biraz hafifletiyoruz ki bir anda balıkların dış kısmının yanıp iç kısmının çiğ kalması olmasın. Bir tarafları kızardığı zaman diğer taraflarını çevirip o kısmın da kızarmasını sağlıyoruz. Pişmesini sağlıyoruz. Balığın yanına mutlaka turşu, biber turşusu, jalapeno turşusu ve güzel bir limonlu, nar ekşili, zeytinyağlı kıvırcık salatası çok yakışıyor. İsteyenler yanına roka da koyabilir.
Beni özleyin anacığım. Bye.
Turn Atlantic. Night calling in a phantom. Told them, hold it, don't you panic. Took an island, left the mansion. Drop the roof, more expand.